İyi günler sevgili seyirciler. Bugün de Gürses TV olarak Uzunköprü Belediyesi'nin Ramazan ayı boyunca düzenlemiş olduğu Edirne'deki cami turlarına vatandaşların ilgisi yoğun. Gördüğünüz gibi akşamları otobüs kaldıran Uzunköprü Belediyesi Edirne camilerini vatandaşları gezdiriyor. Ramazan ayının bereketi Uzunköprü Belediyesi'nin çalışmalarıyla destekleniyor. Gördüğünüz gibi otobüs dolusu insanlarla birlikte belediye insanları camilere götürüyor. Çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi otobüsteki insanlarla röportaj yapacağız.
Burada şimdi millet millete.
Teyzeciğim, isminiz nedir? Belediyenin yaptığı bu çalışma hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bunlar buraya gelsin buraya.
Peki efendim, teşekkür ettik.
Tamam mı? İki tane. Kaç kişi var? Bir, iki.
İyi günler teyzeciğim, isminiz nedir?
Hatice.
Belediyenin yaptığı bu çalışma hakkında ne düşünüyorsunuz?
Her şey düşünüyoruz, her şey yapsın belediyemize.
İyi diyorsunuz yani. Teyzeciğim, isminiz nedir?
Sevim Kuzgunkaya.
Belediyenin yaptığı bu proje hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok iyi şeyler düşünüyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Aga be, sen de geç oraya da o
Sizin isminiz nedir teyzeciğim?
Altı koltuk aç, boş kalsın. Geç onların yanına.
Belediyenin yaptığı bu çalışma hakkında ne düşünüyorsunuz?
İçeride geçin oraya.
Çok güzel kız hanım. Allah ömür versin, daha o kadar yapsın.
Orada altı koltuk var.
Peki efendim, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Altı koltuk boş var.
Teyzeciğim, isminiz nedir?
Hatice Mercan.
Belediyenin yaptığı bu çalışma hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok güzel, teşekkür ederiz.
Gördüğünüz gibi belediye yetkilileri çalışıyor.
Sağ olun.
Çok memnunuz belediye reisimizden. Allah razı olsun.
Peki efendim, teşekkür ettik. İyi günler teyzeciğim, isminiz nedir? Belediyenin yaptığı bu proje hakkında ne düşünüyorsunuz? Peki efendim, teşekkür ettik. Evet sevgili seyirciler, şimdi de mahalle muhtarı Salim Keleş'le birlikteyiz. Merhaba muhtarım.
Merhaba, merhaba kardeşim. Hoş geldiniz.
Belediyenin yaptığı bu çalışma hakkında ne düşünüyorsunuz?
Belediyenin bu çalışma hakkında çok güzel şeyler düşünüyoruz. Sağ olsun vatandaşlarımıza bir iyi bir hizmettir bu. Rica ettik. Kabul ettiler ricamızı ve yani iki araba 50 kişi 60 kişi götürüyoruz şimdi.
Hadi gidelim orada ayarlarız onu hadi.
Tamam. Başka
Peki efendim, son olarak söylemek istediğiniz nedir? Kavak Mahalleli adına.
Kavak Mahallesi'ne her şey için belediyeye teşekkür ederiz. Sular aksın.
Peki efendim, çok teşekkür ettik. <laughs>